yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi Bursa, on üçüncü Yarış günü. birinci Altılı Ganyan Tahmini. Dikkat! Bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz. birinci. Koşu, Maiden, üç yaşlı Araplar, bin iki yüz kum. beş, sekiz numaralı atlar. ikinci. Koşu, şartlı beş, dört ve yukarı Araplar, bin dört yüz kum. beş, üç, bir, iki numaralı atlar. üçüncü. Koşu, şartlı beş, üç yaşlı İngilizler, iki bin kum. üç, altı numaralı atlar. dördüncü. Koşu, handikap on beş, dört ve yukarı Araplar, bin sekiz yüz kum. iki, altı, dokuz numaralı atlar. beşinci. Koşu, handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler, iki bin çim. beş, on bir, on, on üç numaralı atlar. altıncı. Koşu, handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler, iki bin çim. Banko, beş numaralı at. Herkese bol şanslar. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler. Not: bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz.